Oh, Şermin beni çok şaşırttı yalnız.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Beni de çok şaşırttı. Gerçekten canı pahasına Adnan'ın hayatını kurtarmış. Ne diyelim? Ne geçiyor aklından? Ne düşünüyorsun? Şermin'e nasıl teşekkür edelim? Ben diyorum şu bankadaki tedbiri kaldıralım.
Hayır hayır sakın. Sakın tedbiri kaldırma çocuğum. Aman iki günde yer o parayı. Ondan sonra yine açıkta kalacak.
Bize ne, ne yaparsa yapsın anne.
Hayır olmaz hayır. Tedbir kalsın.
E ne yapacağız peki?
Reşit Paşa'da bir evimiz var ya bizim. Şermin onu çok sever.
Müstakil olan mı?
Hı. Diyorum ki o evin tapusunu Şermin'e verelim. Zaten tedbirdeki parasından daha fazla eder o. İster kiraya versin, ister kendi kalsın artık.
Olabilir. Doğru söylüyorsun. On tane de Cumhuriyet altını verelim Adnan'ın hediyesi olarak. Şermin meselesi tamamen bitsin. Yeter ki bizden uzak olsun.
On altına?
Ne?
Adnan'ın hayatına on altın mı değer biçiyorsun Demir?
Züleyha ne diyorsun sen?
Demir Şermin Adnan'ın hayatını kurtardı. Sen farkında mısın? On altın mı bunun karşılığı? Bu mu? Koskoca Çukurova'nın hakimi Demir Yaman oğluna on altın değer biçiyor. Senin için Adnan'ın değeri bu mu gerçekten? On altın mı?
Ya anlayıp dinlemeden ne diyorsun şimdi bana?
Yazıklar olsun sana diyorum. Yazıklar olsun Demir.
Züleyha beni bir dinle önce.
Demir.
Ne diyor bu şimdi?
Sinirleri bozuk yavrum. Kolay değil, evladını kaybediyordu kız.
Ya olacak iş mi anne? Beni neyle suçladığını bilmiyorum ki.
Tamam annem sen sakin ol. Demir sakin ol. Of. Of.
Ne oluyor Züleyha? Ne demek istiyorsun sen?
Asıl sana ne oluyor Demir? Oğlunun hayatına on altın mı para biçiyorsun? On altın verelim, gönderelim diyorsun. Asıl sana ne oluyor?
Ya önce beni bir dinle.
Demir, Leyla doğduğundan beri Adnan'a karşı tavırların çok değişti, farkındayım.
Sen aklını mı kaçırdın Züleyha? Adnan benim oğlum, ilk göz ağrım. Çocuklarım arasında birbirinden ayrıcalık yapar mıyım Allah aşkına?
Bilmiyorum. Ne de olsa Adnan öz oğlun değil.
Züleyha benim sabrımı taşırma. Adnan benim oğlum. Hayatım, her şeyimin sahibi.
O yüzden mi on altın değer biçiyorsun oğluna?
Sen beni dinlemeden saçma sapan şeylerle niye suçluyorsun Züleyha? Lafın ortasında geldin. Şermin'e Reşit Paşa'daki villayı vereceğiz. İki katlı ev vereceğiz. O altınları Adnan'ın hediyesi olarak verecektim.
Sen beni ne korkunç bir şeyle suçladığının farkında mısın? Adnan'ın hayatını on altın mı biçiyorsun ne demek? Onlar benim her şeyim. Çocuklarım arasında ayrıcalık yapmıyorum Züleyha. Onlar benim canım. Onlara verdiğim kıymet de öyle parayla, pulla, servetle ölçülemez, anladın mı? Eğer bir daha Adnan senin öz oğlun değil dersen seni mahvederim Züleyha. Burnundan getiririm. Saçma sapan şeyleri bahane edip benim canımı sıkma. Sabrımı taşırma.
Ne oldu? Alttan alsaydın be çocuğum.
Ya bırak Allah aşkına, ne alttan alacağım anne? Adnan'la Leyla'yı ayırdığımı düşünüyor. Olabilir mi böyle bir şey Allah aşkına? Adnan benim ilk göz ağrım. Bunca savaşı kim için verdim ben anne? İkisi de benim çocuğum. Dünya yıkılsa ikisini birbirinden ayırt eder miyim Allah aşkına? Bana söylediğine bak.